Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, Fizmat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Y K S'den önce hatırla serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Son yüz otuz üç M S Ü sınavına kadar birazcık daha bu seride T Y T üniteleri ağırlıklı gideceğiz ve şimdi elektrikle ilgili akımlı, ohm yasalı ve dirençli güzel bir soru çözeceğiz. Çıktı zamanında hem T Y T'de hem M S Ü'de çıktı. Zaten biz bu seride ne yapıyoruz? Bir tane soruyu seçiyoruz ve o soruyu birden fazla kazanımlarıyla anlatmaya çalışıyoruz. Güzel bir elektrik sorusu. onuncu sınıf elektriği. Zaten yirmi beş gün sonraki sınavda da karşına geldiğinde teşekkür edeceksin. Başlıyor. Her gün sabah dokuzda buradayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her gün devam eden üç tane serimiz var. Bir bu hatırla. iki gibi çıkarsa her gün sıralı yıllarda T Y T, M S Ü, A Y T'ye gidiyoruz. Bir de kod serimiz var. Orada da iki gün T Y T'ye gidiyorsak iki gün A Y T'ye gidiyoruz. Ama o iki seride A Y T'ye ara veremiyorum. Ama bu seride M S Ü'ye kadar tamamen T Y T odaklı ilerleyeceğiz. İçiniz rahat olsun. Şimdi bir pil ve ampul ile oluşturulan şekil birdeki devre parçasının K L uçlarına çok önemli bir bilginin altını çiziyoruz. Aynı maddeden yapılmış boyutları verilen şekil ikideki teller yerleştirilmektedir. Tamam. X'in uçlarına dokundurulduğunda ampulün parlaklığı ya da Y'nin ya da Z'nin diye soruyor. Arkadaşlar ampul yani parlaklık güç ilkesiyle çalışır. Gücün üç tane formülü var. I çarpı V, V kare bölü R ama ben genelde I kare çarpı R kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi potansiyel fark eşittir I çarpı R, Ohm kanunu, Ohm yasasında direnci ne kadar düşük tutarsak akım o kadar fazla olur ve akım fazlaysa parlaklık daha fazla olacak. Peki hocam her şey çok iyi gidiyor. Tamam da direnç nereden bulacağız? Direnci de direncin öz direnç çarpı L bölü A formülünden hesaplayacaksın. Şimdi aynı maddeden diyor ya, demek ki öz dirençleri, demek ki öz dirençleri, demek ki öz dirençleri birbirine eşit. Uzunluğu kesit alanına bölüyorsun. Burası bir bölü iki geldi. bir bölü ikiye R diyorum. Çünkü buranın da uzunluğunu kesit alanına böldüğünde bir bölü iki gelecek. Ama buranınki iki R gelecek. Çünkü bir bölü ikiye R dersem ikiye iki R derim. Tamam mıyız? Yani bire iki R derim. Doğru. Şimdi arkadaşlar X'i bağladığımdaki akım I X için konuşuyorum V bölü R. I Y için konuşuyorum V bölü iki R. I Z için konuşuyorum V bölü R olacaktır. Y'den geçen akım I ise X ve Z'den geçen akım iki I olacaktır. I kare çarpı R formülünden akımın karesi X'te ne arkadaşlar? Şuraya yazabilir miyim diye düşünüyorum. Yazarım. X için konuşuyorum. ikinin karesi dört, I kare çarpı direnç bir.
Y için konuşuyorum. I kare çarpı direnç iki. Z için konuşuyorum. ikinin karesi dört, I kare çarpı direnç bir. X ile Z eşit, Y'den büyük. Dediğim gibi akımın karesi olduğu için akım ile doğru orantılı. Ama biz yine I kare çarpı R yapmamızda fayda var. C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Bu tarz sorular karşımıza geldi. Yine gelebilir. Bugünün hatırla sorusu buydu. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.